Dur. Fazla in, kaldırma. Kaldırma. Gelsin. Gelsin baba. Gelsin. Hristiyan in aşağı. Al Hristiyan. Ya Hristiyan. Sana bir Hristiyan şimdi. Ya. Hristiyan. Gel. Gel Ali.
Var mı?
Oraya oradan çıkabilirsem oraya. Gel gel gel.
Bunu Ali YouTube'ya atayım da dünya izlesin be.
He be.
<laughs> Valla. <laughs>
Ya. Arkasına da güzel bir yazı.
YouTube.
Evet.
Şu tarafa götürebilir miyim?
He? Hı hı.
Hı? Ya. Benimki şey.
Hadi bakalım.
Ha. Lan iyi be, bravo lan hoca. Sen akıllı mısın ya?
Ölük mü be?
Köyümüzün ölük ölük.
Yarım saat sonra mermi geldi, denk geldi ha bizim şeye.
Vallahi.
Ne?
Benim eve sesi geldi.
Oğlum bu neci lan?
İşte bunlar
Ölük ha.
Kafa fare gibi diyorum ama kafa kocaman bir şey.
Hayır, boynuzu olmuyor bunların ya.
Bunun bunun var şeyi var, dişi var. Çeker çeker. Bak.
Çekemez bu. Bu abi baksana.
İp olacak. İple sürüyeceğim şöyle.
Hasan Kara çekecek ya.
Hani Hasan Karan he ip gelecek şimdi.
Hırr, hırlıyor ha. Abi nerede sürüklenmiş bak.
Abi helal.
Ondan büyük bu be.
Bu çok iri ya. Bunun cinsiyetini göremedim ben. Peki be hoca.
Bak bu nerede vurulukta orada bir yerden vuruluk.
Sen hoca mısın şey mi? İktisatçı mısın?
Orada vurluk çekildi.
Sen ekonomistsin. E desene millet işi kaçını biliyor anasını satayım milleti.
Adamlar hava çıktı ya Mehmet emmi.
He? Ulan fazla 2 yaşındadır ya burada.
Büyük be, ondan büyük bu be.
Erkek bu erkek.
Eğlen.
Neye bak.
Neredesin lan siz?
Oğlum hiç kalkmıyor lan bu.
Oraya bak, burada var herhalde lan.
Hiç kıpırdamaz ki.
Yok işte var lan.
Hadi şişmiş hayvan tabii canım. Ne zaman vurdular? Sabah erken vurdular bunu.
Ayağımdan bir çekin Mehmet ha.
Kafa.
Dayı şu ayağından tut şöyle. Bu tarafa çevir.
Ayağımdan al orada bir çekin.
Ondan sonra çek bu tarafa ya. Çekin onu.
Götüreceğim.
Abi kaldırabiliyor musun?
Ayağımdan ha.
Değil mi?
Oo.
Doğru mu dönmesin? Çek.
Bütün burada.
Donmuş abi adam hayır.
Çek ha.
Ha çekilir be.
Büyük yani ondan büyük bu.
Büyük.
Niye?
Erkek bu ya.
Tam yavruya.
Aslanım da yok mu? Fazla değil. 150 kilo.
Yok be, oradaki de farkı yok be hemen hemen.
Erkek abi erkek bu.
Şişiyor ama bu ha.
Aynı teke gibi kokuyorlar. Vallahi teke gibi kokuyor.
Osuruyor.
Hava çıkıyor.
Hava çıkıyor.
Tabii şişti ya, o şişti yine şimdi.
Ha, osuruktan teyyare.
Selam söyle yare.
He. Hayır çekme şimdi ya. Dur elimi şu tutsun.
Bir şey.
Şöyle bir çek lan o.
Amcamı da çek.
<laughs>
Öyle bir çekin bura be.
Benim belim sakat abi.
Bura karanlık geliyor ya.
Büyük ya büyük olsun büyük Allah.
Hoca senin belin nasıl? Gel bana.
Benimki iyi de ben ona diyemem.
Yemin gel sen salavatçı mısın?
<laughs> Yok ya.
Öyle mi?
Hocanın damadı.
He? Kimin damadı?
<laughs> Manzara çek, hava karardı ya.
Kimin damadı sen?
Ben Hocaoğlu'num.
Ha şey bizim şey.
<laughs>
Ama bu da Hacıoğlu biliyor musun sen? Sen bak bu da Hacıoğlu var karşında.
Bakalım bunu
Gençler sizi YouTube'a atacağım ya. Şöyle bakın, poz verin bana.
şuraya bir yere alabilsek ya.
Alalım şunu gelin be.
YouTube'a atabiliyorsun lan bunu.
Atarım tabii canım. YouTube'u. Dünyaya izleteceğim bunu.
He.
Öyle mi? Hadi beni de izlet o zaman dur.
Aldım zaten.
Beni aldın değil mi?
Aldım. <laughs>
Onu da amcanla işte röportaj yaptı değil mi? Oğlum bize özellikle
Evet.
Dünyaya nasıl? Senin şeyin var.
Bak hele.
başlığı güzel ha.
Dur dur.
Dur dur.
Sende
Ayaş'ta domuz avı diye.
Site de var bende.
Bak hele.
site var he.
Hakan'a da yaptık biz site.
Ha Şahip.
Tamam.
Şuraya çekelim. Hem bizim görüntümüzü al hem orada YouTube'ya öyle at.
Yok Ayaş'ta domuz avı diye.
YouTube'a tabii. Çek.
Bir de ona müzik koy müzik.
He. Müzik koy.
Bu gözlük.
Rey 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 diye.
Dur ben.
Sen eline tuttu sen de kokan şimdi domuz.
He ya. Bu şeyin Kadir.